Bu soruyu da kaçırma arkadaş, tamam mı? Şimdi diyor ki hangisinin yükseltgenme basamağı yanlış verilmiştir? Şimdi aga burada yapacağım şey belli, tamam. Bildiklerimden yola çıkacağım. Hocam karışıklar var la, en sona bırak aga bunları, tamam mı? En sona bırak. Ne var? M G O. Magnezyum neymiş? iki A grubu. O zaman magnezyum ne alacak? Artı iki. Bak niye magnezyumdan başladım hocam? Oksijenden başlamadım. Çünkü bir A, iki A ve üç A hidrojen hariç ne yapıyordu? Yalnızca artı bir, artı iki ve artı üç alıyordu. O zaman M G O. O zaman O'ya ne kaldı? Eksi iki kaldı. Bakıyorum eksi iki. O zaman C'yi eledim. C C L iki hemen yaz. C C L iki. Kalsiyum ne? yirmi. Yani iki A grubunda. Beceremedim mi hocam? Bak çaprazlamayı yap. Geç. O zaman ne oldu? C artı iki C L eksi bir. Bak çıkarırsan da zaten aynı sonuç çıkar. Hangisini soruyor bana? Kloru soruyor. Eksi bir. O zaman bu da gitti. Doğru yani. F iki O üç hemen yazalım. Yukarıya yazalım bu sefer. F iki O üç. Şimdi burada demir bak B grubu element değil mi? Hatta sekiz B grubu bir S iki iki S iki ile çıkardığın zaman. E nereden gideceğim hocam? O zaman oksijenden gideceğim ama oksijene eksiği yaz. üç kere eksi iki ne yaptı aga? Eksi altı yaptı. iki çarpı x artı eksi altı neye eşitmiş? sıfıra. O zaman x buradan ne çıkıyor? Artı üç çıkıyor. Bizim cevabımız ne oldu? Edirne oldu. Bakalım diğerlerine de ama. Şimdi H üç B O dört. Oksijeni biliyorum eksi iki. E hidrojen başta artı biri çaktım. Artı üç artı P artı. dört kere eksi iki eksi sekiz. Bu neye eşitmiş? sıfıra. Şimdi bak bakalım ne kaldı burası? Eksi beş kaldı. O zaman artı beş, yani bu da doğru. A'da gitti. N A N O üç hemen onu da yap. N A N O üç. Oksijen eksi iki alıyor. E, sodyuma baktığımda bir A grubu artı bir alıyor. üç kere eksi iki eksi altı. Artı bir ne yaptı? Eksi beş yaptı. Bunun sonucunun sıfır olabilmesi için ne oldu? Artı beş yükünü aldı diyeceğiz. Yani cevap Eskişehir. Geçmiş olsun. Bunu da kaçırma, tamam.